Merhabalar, ben bugün sizlere ses bozukluğu hakkında bilgi vereceğim. Ses bozukluğu, bireyin sesinin kalitesinin yani pürüzlü, gergin ya da boğuk olup olmaması, perdesinin yani ince ya da kalın olması, şiddetinin yani kısık ya da çok yüksek olmasının bireyin yaşına, cinsiyetine ve bulunduğu kültür ve coğrafi konuma uygun olmaması durumudur. Ses bozuklukları, sesin yanlış kullanılması, sigara ve alkol kullanmak, reflü, bazı nörolojik hastalıklar, ses tellerini kurutan ilaçlar kullanmak, gırtlak ve ses yolu mekanizmasındaki değişiklikler, yaşlanmaya bağlı olarak gırtlak yapısındaki değişimler, ergenlik döneminde sesin olgunlaşmaması, cinsiyet geçiş ameliyatları ve sesin bazı psikolojik stres faktörlerinden etkilenmesi sonucu ortaya çıkabilir. Ses bozukluğu belirtileri arasında sesin pürüzlü, nefesli, boğuk, hırıltılı, kaba, gergin olması, zayıf veya güçsüz ses üretimi, sesin çok yüksek, çok kalın, çok ince ya da çok kısık olması, sesin hiç çıkmaması, seste titremeler, dalgalanmalar olması, konuşma sırasında artan ses çabası ve uzun süreli kullanıma bağlı olarak da seste yorgunluk sayılabilir. Ses bozukluklarının değerlendirilmesinde öncelikle bir kulak burun boğaz hekimi tarafından ses bozukluğunun belirlenmesi ve tanılanması gerekmektedir. Tedavi için medikal, cerrahi ya da ses terapisinden biri ya da birkaçı uygun olabilmektedir. Ses terapisi gereken durumlarda dil ve konuşma terapisti tarafından da değerlendirme yapılmaktadır. Dil ve konuşma terapisti olarak bizler klinik ve aletsel değerlendirme yöntemlerini kullanarak kapsamlı bir ses değerlendirmesi yaparız. Çeşitli ölçekler yardımıyla da ses bozukluğunun bireyin hayatındaki etkisi hakkında bilgi alırız. Değerlendirme sonuçlarına göre de bireye uygun tedavi programını belirler ve yürütürüz. Ses terapisi dil ve konuşma terapistleri tarafından yapılmaktadır. Bizler terapi içeriğini, süresini, sıklığını, ses bozukluğunun tipine, şiddetine ve bireyin iletişim ihtiyaçlarına bağlı olarak belirler ve yürütürüz. Ses terapisinde bozukluğun ortadan kaldırılması veya iyileştirilmesi ve ses bozukluğunun oluşmaması için önleme amaçlı olarak uygulanan ses hijyeni, ses egzersizleri ve ses üretimini etkileyebilen bilişsel, davranışsal ve psikolojik etmenlerin değiştirilmesine yönelik uygulamalar yapılır. Konuyla ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.